Arkadaşlar yeni bir video geldi. En son ölmüştü. 100 tane YouTube kanalıma video çekmeye çalışıyorum. Arkadaşlar hop hop insanın kafasına çıkıyor. Hop hop hop. Şimdi yan hop. Ulaşıladım hop hop tak tuk tak tuk bitireceğim burayı da. Ne? Aa, hayır arkadaşlar ya. Düştük öldük ya. <laughs> Oh, tak tuk ve piu. Nasıl gitmedim ya? Tak tuk tak tuk tak tuk tak tuk tak gittik. Hop. Aa. Öldüm arkadaşlar. Baştan yapacağız. Bu sefer buradan baş gidiyor. Anlasın içi işte. Hop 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 hop. Şimdi yan. Aa. Şimdi yan şurada. Fazla yaklaşıyorsun yine de demesem de ölüyorum. Bir şey belliydi orada sarı. Siz de gördünüz arkadaşlar. Neyse kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Çok mutlu olalım arkadaşlar. Sürekli düşüyordum. Şurada çıkıyor ta ta ta. Ta ta ta. Ta ta ta. Hep hep hop. Hop. Dedim arkadaşlar burada da hop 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 hop. Hop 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 hop. En son burada ölmüştüm. Çok tepeli. Biraz dinleneyim. Serimi toplayayım.
İsa bana istek veriyor. Ve öldüm ya. En iyisi olmuş. Bu da en iyisi tırmanan benim. Hop hop. Tak tak tak. Hop. Hop hop. Nasıl oluyor ya arkadaşlar? O sırada hemen su da çıkıyor. Hop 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 hop. Tak tak tak. Of of geliyordum arkadaşlar. Of. Arkadaşlar nasıl oluyor buradan? Çok yakın duruyor. Arkadaşlar. Yani biri yapma izin vermiyor. Arkadaşlar artık bir yeni bir şey yapacağım. Her abone kazandığımda bir kutu bozuk para bir yapacağım. Arkadaşlar. Ve o bozuk parayı da birikince kedilere mama alacağım. Dün bana yardım edin. Of. Of. Aa, o boşluğu nasıl dövmedim ya arkadaşlar? Nasıl dövmedim ya? Suda çıkalım. Son 9 dakika, az dakika yapacağım. Birçoğunuz saniyeme yerden video izliyor ve birçoğunuz da yorumlar izliyor beni. Ve sen kanalıma abone olmadığını görüyorum. Görüyorum sen kanalıma abone olmadığını. Hemen abone olun. Bu insanı sonra götüreceğim. Hop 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 hop. Hop hop. Aa, ikisini birden öldürdüm.
Hop. İnsanı iteceğim bu parkur sonuna. Bu sonunda bir yapacağım. Hop hop hop. Ep ep ep. Oh. Hop hop hop. Hop hop ep hop. Hop. Ep. Hop. Ep. Hop. Ep. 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 O. <laughs> İnsanın parkuru sonuna itildim. Oturdum. Evet. Artık arkadaş olduk. Artık arkadaş olduk. Onda. Arkadaşlar burada video bitirmek zorundayım ve bay bay.